Artık göz dalgınlığı gibi durumlar yaşanabiliyor.
Ve görüntü asla değişmiyorsa.
Hı hı. Arkadaşımızı tebrik ederiz.
Değil mi? Ama motorcu ilk tepkisi konum oluyor.
Buralar hep bizim bildiğimiz, tanıdığımız artık yollar.
Ki Tamer bu sırada ona uygun gidiyordu ki.
Kayıt. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Taner hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Peki tabii ki.
But when you're on a motorcycle, you gotta always expect the unexpected, 'cause something like this can happen in a blink of an eye.
Ne görüyorum burada? Önümüzde bir araç gidiyor, bir motor da gidiyor peşi sıra. Gitme, ah. İlerletelim Ebru lütfen. Normal ilerlesin. Normal aksın. Belli bir takip mesafesinde gidiyor. Bir sorun var mı? Bir sorun yok. Gayet iyi. Zaten duralım lütfen Ebru.
Sola geçemez.
Kurallara uygun bir arkadaşımız. Sollama ihtimalini düşünmüyor bile. Çünkü çift çizgi. Her şey doğru. Takip mesafesi doğru. Çift çizgi. Yol çok güzel. Devam edelim lütfen. Normal aksın Ebru. Bir dakika. Olağanüstü bir şey olmaya başladı. Araç yavaşladı. Durma hızına geldi. Fakat motorda bir tepki göremiyoruz hala.
Evet, sinyalini de verdi o arada.
Değil mi? Ama motorda hiçbir tepki yok. Aynı şekilde devam ediyor. Lütfen bir iki frame daha oynat, e, sürücüyü görelim. Duralım. İpek, sence bu arkadaş ne yapıyor?
Arkadaşımız uyuyor hocam.
Bana da öyle geldi.
Çünkü tepki vermesi lazım. Takip mesafemizi diğer araçlarla her zaman korumamız lazım.
Değil mi?
Hem mesafesini koruyamadı hem de uyuduğunu da burada kendisi göstermiş oldu.
Ya mesafesini koruyamamasının sebebi ya senin dediğin gibi uykuya dalmış artık herhalde, bu çift çizgi çok fazlaydı, sollamaya sollamaya böyle bir rutine aldı gidiyor.
Hı hı.
Ya da buralarda bir şeylere bakıyor. Dolayısıyla oynatmaya devam edelim. Kafayı bir kaldırdı. E, araba. Şimdi geçmiş olsun. Ee, bizim motorcu arkadaşlara söylediğimiz hep bir şey var. Sürüş konsantrasyonu. Sürüş yüzde yetmiş mental, yüzde otuz sportif bir faaliyettir. Mental faaliyet gözlem, Konsantre bir şekilde gözlemi devam ettirmeniz gerekir. Başka bir şeyle uğraşmamanız gerekir. Hatta bizim e, mavi kitapta şey yazar. Yani lüzumlu değilse sinyal dahi verme. Yani o bilgiyi alacak biri yoksa onunla dahi uğraşıp konsantrasyonunu bozma der. Fakat gördüğümüz gibi arkadaşımızın konsantrasyonu bitmiş. Önde başka şeylerle meşgul oluyor. Kaçınılmaz olarak da bilgiyi alamadığı için böyle bir şey geldi başına. Geçmiş olsun diyoruz arkadaş.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir de sanki böyle uz- sanki değil de uzun yolla gidecek olan arkadaşlarımız, uzun yol yapan arkadaşlarımız finale doğru yaklaştıkça artık e, şey de oluyor, işte yorgunluk vesaire de çok olmuş oluyor ve işte uyuklama değil de artık göz dalgınlığı gibi durumlar yaşanabiliyor. Bu bayram dönüşünden sonra çok fazla kazayla ilgili şeyler de, geri dönüşler de aldık.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu video muhtemelen Amerika.
Hı hı.
Amerika'nın da en belirgin özelliği düz yollar.
Hı hı.
Avrupa tipi yollarda bu kadar mesela ee, biz diyoruz ya otobanlar yaptık, şey yaptık falan. Bunun temeli Avrupa bu işi şöyle çözmüş arkadaşlar. Kıvrımlı yollar.
Hı hı.
Kıvrımlı yollar olduğu sürece sürüş e, konsantrasyonundan vazgeçemiyorsunuz. Ama böyle dümdüz bir yolda ilerliyorsanız ve görüntü asla değişmiyorsa, bilgi bir şekilde değişmiyor ve dümdüz bir yol ve sollama yasak, önünde bir araç.
Hı hı.
Ya insan çok normal dalabilir. Ee, o yüzden biz motorcular zaten kıvrımlı yolları motoru yatırıp kaldırmayı severiz. Kıvrımlı yolların temel özelliği bir de şudur. Hatta bazen şey düşünürüz. Ya dümdüz ova niye e, bu kıvrımlar var, bu virajlar var diye düşünürüz. Temel sebebi şudur. Sürücünün konsantrasyonunu ve yoldaki bilgiyi değiştirmek amaçlı. Yani konsantrasyonunu ayakta tutmak ve bilgiyi devamlı kovalamasını sağlamaktır. Yoksa dümdüz bir yolda hakikaten böyle Amerikan motorcularını görürsünüz. Route altmış altıya çıkarlar, gidonun üzerine ayağını uzatır. Güneşe doğru veya güneşin batışına doğru motor sürürler. Orada yapacak başka bir şey yok zaten. Yani orada abi konsantre ol, şöyle ol, böyle ol. Hani o Route altmış altıda, o Arizona çölünde en fazla önüne yılan çıkar, sincap çıkar, rakun çıkar, bir şey çıkar yani. İnsan dahi yok. E, dolayısıyla e, bizim tercihimiz, motorcu arkadaşlara da söylediğimiz ve bizim gibi ülkelerde de yoğunlukla yollar kıvrımlıdır ve bu da e, sürücüye devamlı konsantre olması gerekliliği, gerekliliğini hatırlatır. E, bu dezavantaj gibi gözükse de aslında bu tip yollar sürücü açısından avantajlı yollardır.
Değerli bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum hocam.
Uzattım mı biraz ya?
Çok iyi oldu. Çok güzel bir bilgi oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir video ile karşınızdayız. Zafer hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen.
Fuck, this gonna hurt. Ooh. Oh my God.
Evet, gayet güzel. Motorcu gayet güzel tepkiler gösteriyor. O kamyonet yavaşlayabilirdi. Şimdi bir kavşağa geldik. Trafik ışıkları var. Bu arkadaş sağa döneceği için kendisi için uygun mu diye kontrol ediyor. Her şey onun için uygun ve devam ediyor, yola çıkıyor. Normal hızda ilerleyebilir miyiz Ebru? Bak, kontrol etti. Evet, ışıklar uygun. Sağa dönüyor. İlerlemeye başlıyor. Şunu gördü, atlattı. Şimdi şu geliyor. Duralım. Şimdi burada bence kamyonetin sürücüsü bu arkadaşı görmüyor. Muhtemelen görmüyor. Ee, bu da hemen konumuyla tepki verip hızlanarak kaçıyor olaydan. Ee, burada da bir giriş çıkış olduğu tabelası vardı biraz önce. Az geri gelir misin Ebru? Şu tabeladan bahsediyorum. Buraya da giriş var.
Hı hı.
Fakat bu kamyonetin çıktığı yer aslında benzinliğin girişi.
Ters yönden geliyor arkadaş.
Çıkışından çıkıyor olsa diğer kamyonet gibi her şey uygun oturmuş olacak. Yani burada bir miktar akışa uygun hareket etmeyen bu kamyonet, o da muhtemelen görmedi. Ama motorcu ilk tepkisi konum oluyor. Hızıyla hiç uğraşmadan artırarak devam ediyor ve olayı geride bırakmış oluyor, kaçmış oluyor. Gayet güzel görünüyordu burada motorcu arkadaş.
Arkadaşımızı tebrik ederiz.
Değil mi? Yani yoksa bir karşılaşacaklar orada, ciddi bir kaza olur.
Bu bir Ramakkala videosuydu. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Sadun hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin izleyelim.
Abi bu çok tehlikeli. Ben yavaş motorcuyum. iki yüzle çarpar herif sana.
Bir özür dileseydi bari.
Abi eyvallah. Bu herhalde özür mü oluyor bilmiyorum ama enteresan bir cevaptı hakikaten.
Buralar hep bizim bildiğimiz, tanıdığımız artık yollar. Birçok arkadaşımız da hafta sonları oralarda sürüş yapıyor. Bizler de keza aynı şekilde.
Doğru.
Bazılarımız hatta performanslarını sergiliyor ama tabii bu doğru bir şey değil. Onlardan da birine denk gelebilirdi bu araba sürücüsü.
Aynen öyle. Şu anda gördüğümüz, hani sürekli gittiğimiz için birçoğumuzun bildiği yol, e, Darlık'la Ulupelit arasındaki kısım.
E, tempolu virajların da olduğu yer. Şimdi izlemeye başladığımızda e, sürücü de bu arada Tamer arkadaşımız. E, bizim de e, bize de gelip eğitim almış öğrencilerimizden bir tanesi. Yeni motorunu değiştirdi. Bir yandan da o da motora alışıyor. Bol bol yola çıkıp sürmeye başlıyor. Şimdi ilk başta sürüşlerde gördüğümüz zaman bir baştan alabilir miyiz rica etsem Ebru? İlk başta sürerken normal hızda alabiliriz. Yolda biraz böyle fazla sağa sola gidiyor gibi gözüküyor. Şu kendisiyle de konuştum. Yoldaki toprak ya da tezek artıkları var. Onlardan huzursuz olduğu için kaçıyor. Ama genelde şu virajda ve sonrasında buradaki konumlanması doğru. Ve ne yazık ki birçoğumuzun karşısına çıkabileceği gibi bakın şurada bu minibüsle karşılaşıyor ki tam bu esnada şuradan bir araç da gelebilirdi. Allah'tan ramak kala zamanında fark etti, kurtardı. Burada önemli olan konu ne? Birincisi doğru konumlanma. Neden konumlanıyorduk? Görmek ve görünmek için en erken zamanda. Allah'tan Tamer burada doğru yerde konumlanıyor ve erken görüyor. İkincisi de doğru hız. Her zaman söylüyoruz, kendi şeridimizde görebildiğimiz en son mesafede engelsiz bir şekilde duracağımız hızda gidiyor muyuz? Ki Tamer bu sırada ona uygun gidiyordu ki durabildi. Duramayacak durumda olsaydı iki seçenek var. Ya arkadan minibüse çarpacaktı ya soldan kaçmaya çalışacaktı. O da eğer bir araç gelmeseydi. Ee, Tamer'in burada yapacağı hiçbir şey yok. En doğrusunu yapmış. Kazadan yırttı ama ne olur araç sürücü olarak şu şekilde yapmayalım ya. Yani virajda geri geri gelen, benim de başıma öğrenciyle eğitimdeyken de geliyor. Adam böyle bir viraj alanında duruyor ve geri dönüyor. Oradan o dönüş yapıyor.
Bir de arabanın arkası zaten kapalı kasa. Görüşünde, kendi görüşü de az olan araçlardan biri. Zaten hatayı hatayla devam eden bir sürücü.
Neyse ki bir şey olmamış. Ee, yine de geçmiş olsun diyoruz.
Çok şükür.
Tamer arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz bu videoyu bizlerle paylaştığı için.
Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Bu hafta da sizinle yeni bir konuyla tekrar birlikteyiz. Bu haftaki konumuzsa motosiklet kullanımında kullandığımız kulak tıkaçları. Evet, yanlış duymadınız. Motosikletteki kulak tıkaçları dedim. Neden? Çünkü biz motosikletle seyir esnasındayken iki farklı sebepten dolayı aslında ciddi anlamda almamamız gereken uzun bir süre boyunca belli desibelde ses alıyor kulaklarımız. Bunlar nedir? Birincisi kendi motosikletimizin hem motorundan hem egzozundan gelen gürültünün sesi var. İkincisi de belli bir süratlerin üzerine çıktıkça hepimiz motorcuyuz, ciddi anlamda rüzgar yemeye başlıyoruz. O rüzgarın da kaskın içinde oluşturduğu uğultudan oluşan bir gürültü var. Ve bu belli bir sürenin üzerinde gerçekten kulaklarımıza zarar veriyor ve işitme kaybına kadar sebep oluyor. Hatta e, Sürüşler esnasında kolunda bileğinde akıllı saat takan sürücülerimiz varsa mutlaka bu saatlerin her sürüş sonrasında yüksek desibel uyarısı verdiğini görmüşlerdir. Bunun için yapmamız gereken aslında çok basit. Motosiklet kullanıcılarına özel üretilmiş kulak tıkaçları var. Bu iş sağlığı güvenliği malzeme satan yerlerdeki tıkaçlardan farklı. Neden? Motosiklette biz hiçbir şey duymazsak bu sefer risk yaşarız. Belli şeyleri de duyabilmemiz lazım. Motosiklete özel üretilmiş kulak tıkaçlarında belli bir desibele kadar sesi süzüyor ama sizin duymanız gereken desibeldekileri size iletmeye devam ediyor. Dolayısıyla duymanız gereken sesleri size iletiyor olacak. O yüzden lütfen ihmal etmeyin. Motosiklet endüstrisine özel üretilmiş kulak tıkaçlarından alın ve şehir içi, şehir dışı demeyin, mutlaka her daim kullanın. Sonra ileride sol kulağımda yüzde otuz, sağ kulağımda yüzde yirmi işitme kaybı var gibi durumlarla karşılaşmayın. Hepinize güvenli ve keyifli sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.